Merhaba, iyi akşamlar. Bilmiyorum, ben şimdi telefon yok önümde. Kaç kişisiniz göremiyorum ama geçen seferki gibi, geçen sefer yaptığımız canlı yayın gibi önce bugünkü konuyu anlatacağım. Sonra da soru kısmına geçebiliriz. Bugün daha fazla zamanımız olabilir. Çünkü geçen gün yaptığım ilk dersti bayağı uzundu o. Neredeyse bir saati buldu. Ama bugün tek bir konu var. O da dönüşlü fiiller, yani riflessiviler. Onları anlatacağım. Herhalde bir 20 dakika falan alır. Ondan sonra istediğiniz soruyu sorabilir. Genel sorular da sorabilirsiniz. Sorulara cevap veririm. Şimdi zaman geldi zannediyorum. Başlayabiliriz. Şimdi verbi riflessivi. Konumuz verbi riflessivi, dönüşlü fiiller. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu fiillere gereken önem verilmiyor. Kitaplarda gereken önem verilmiyor. Hep hangi kitabı alırsanız alın, aranızda hocalar da vardır veya İtalyanca öğrenenin çoğu. Bu konu hep ya 5, ya 6, ya 7, hatta 8. ünitede. Bu ne demek? 8. ünite demek, 7. ünite demek. Ne demek? En az bir 30-40 saat İtalyanca yapmış olduktan sonra bu fiillere geçiliyor. Ki bence çok geç bir süre bu. Geç bir süre. Çünkü bu fiiller günlük yaşamda çok kullandığımız fiiller. Çok fazla fiil yok. Çok fazla fiil ama aşağı yukarı 20-25 tane fiil var. Ama her gün kullandığımız fiiller. Yani işte uyanmak, kalkmak, giyinmek vesaire vesaire. Dolayısıyla bunları şimdiki zamanla diğer fiillerle birlikte öğretmek gerekiyor. Burada dostum Aldo Baldini'nin kulaklarını biraz çınlatmak istiyorum. Ben İstanbul'daki İtalyan Kültür Merkezi'nde uzun süre hocalık yaptım. Orada bayağı bir mücadele verdim. Dedim ki bu fiilleri evet 7. ünitede, 8. ünitede ise o zaman öne alalım. Tamam, ben kitap kullanmıyorum, ben birinci kurda yapıyorum bunu. Ama diğer hocalara da bunu söyleyelim ama ne yazık ki bunu kısmen belki biraz kabul ettirdim. Ama çoğu hoca bunlar zor diye, zor, bunların anlatılması zor diye sonraya aldı. Kitapta öyleyse kitapta öyle yapacağız dediler. Tamam, yapacak bir şey yok. Dolayısıyla kitap kullanmıyorum zaten, bunu da söylemiştim. Şimdi gelelim konuya. Riflessivi ne demek? Riflessivi. Riflessivi, riflettere yansımak demek. Ne demek yansımak? Şimdi bu fiiller aslında geçişli fiiller. Yani bir nesne alan fiiller. Lavare, lavare yıkamak demek. Örnek yapıyorum.
Lavo, io'yu da koyalım. Io lavo la mia camicia. Lavo la mia camicia. La mia camicia bu nesne değil mi? Lavo. Neyi yıkıyorum? La mia camicia. Okey. Eğer eylem kendi üzerine geliyorsa, yani bu fiili ben riflessivo haline getirmek istiyorsam sonuna A, R, E, R, I, R biliyoruz fiiller A, R, E, R, I, R ile bitiyor. Sonundaki E'yi atıyorum ve şu C'yi ekliyorum. C ekliyorum. Okey. C ekliyorum. Bu şekilde bu fiil dönüşlü hale geliyor. Dönüşlü hale ne demek? Kendi üstünde eylem, kendi üstünde, yani yıkanıyorum dediğim zaman, kendim yıkanıyorum dediğim zaman o zaman fiil riflessivo hale geliyor. Aslında bu da düşünürsek bir geçişli fiil. Çünkü ben kimi yıkıyorum? Kendimi yıkıyorum. Aslında oradaki şuradaki mi lavo aslında lavo me. Kendimi yıkıyorum sonuçta. Ama bu dönüşlü hale geliyor. Riflessivo. Peki bu fiiller nasıl çekiliyor? Nasıl çekiliyor? Çok basit. Çok basit. Korkacak hiçbir şey yok. Ama baştan bunu iyi anlatmak gerekiyor. Bu fiiller nasıl çekiliyor? Sonundaki bu si alıyorum ve fiilin başına atıyorum. Her şahıs için bu sonundaki si değişiyor. Ne oluyor? Mi, ti, si, ci, vi, si. Şöyle. Mi, ti, si, ci, vi, si. Okey. Sonundaki si'yi aldım. Her şahıs, yani bunun io, tu, lui, lei, onları yazmıyorum. Zaten dedik şahıs zamirlerini kullanmıyoruz. Mi'yi koydum. Si aldım. Değiştirdim her şahıs için. Si alıp buraya getirdim mi fiil yine lavare'ye dönüşüyor. Lavare'ye dönüşüyor. Dolayısıyla o fiili çekiyorum. Yani buradaki si'yi atarsam e var orada. Yazıyorum. Mi lavo, ti lavi, si lava, ci laviamo, vi lavate, si lavano. Bunları böyle çerçeve içine alıyorum. Hı? Çünkü birbirinden ayrılmıyor bunlar. Birbirinden ayrılmıyor. Mi lavo yıkanıyorum demek. Yani ben kendimi yıkıyorum. Hı? Kendimi yıkıyorum. Riflessivo. Okey.
Peki bunun bir de şey kullanımı var. Mastar halinde kullanım var. Orada genelde yanlış yapılır. Onu da yazalım. Onu da yazalım. Yıkanmam gerekiyor diyeceğim. Gerekiyor dovere. Dovere'yi yazalım. Devo. Devo. Şimdi ben mastarım lavarsi. Değil mi? Lavarsi yazalım. Devo lavarsi. Okey. Mastarı koyduk. Dovere'den sonra mastar geliyor. Düz mantık. Mastarı aldım koydum buraya. Ama burada bir şey var. Bu fiiller normal çekimde nasıl ki başta sondaki si her şahıs için değişiyordu. Mi, ti, si, ci, vi, si. Bu sefer mastarın sonu da değişiyor. Bu kadar. Mastarın sonu da değişiyor. Yani buradaki si ne oluyor? Mi oluyor. Devo lavarmi. Yıkamam gerekiyor. Çocukların yıkanması gerekiyor. I bambini devono lavarsi'yi alıyorum, buraya koyuyorum. Lavarsi'yi koydum. Sonra gidiyorum şahısa bakıyorum. Üçüncü çoğul. Üçüncü çoğuldaki neydi? Si'ydi. Demek ki bu lavarsi kalıyor. Lavarsi kalıyor. Yani şunu da ekleyelim. Burada bunun iki versiyonu var. Şöyle ki devo lavarmi, devo lavarmi. Şu şekilde de diyebilirsiniz. Silelim bunu. Silelim bunu. Devo lavarmi eşittir mi devo lavare. İkisi de aynı şey. Daha çok bu kullanılıyor. Dolayısıyla ben daha çok bunun üstüne duruyorum ama mi devo lavare ile devo lavarmi aynı şey. Okey. Burada are ile bir fiili kullandım. Lavarsi. Şimdi ere ve ire ile biten, ire biten dönüşlü, daha doğrusu bunlara dönüşlü diyoruz ama aslında riflessivi, çoğu lavarsi riflessivi. Ama mesela lavarsi la faccia var. Lavarsi la faccia. Buna da görünüşte riflessivi deniyor aslında. Ama çok daha ileri düzeyde bunu daha geniş anlatıyorum. Ama dönüşlü fiil olduğu için bu da ben kendi yüzümü yıkıyorum olduğunda dolayısıyla riflessivi olarak kabul ediyoruz. Çünkü çekimi öyle. Yani şöyle. Lavarsi la faccia, lavarsi le mani, ellerini yıkamak. Lavarsi i denti, dişlerini fırçalamak. I denti. Lavarsi i capelli, Saçlarını yıkamak vesaire vesaire. Ama lavarsi aynı şekilde çekiyor. Lavarsi aynı şekilde çekiliyor. Yani mi lavo la faccia. Appena mi sveglio, appena mi sveglio, uyanır uyanmaz, buraya svegliarsi, uyanmak fiilini koydum. Svegliarsi. Bu da aslında riflessivi olarak geçiyor ama daha ileride daha geniş şekilde anlatıyoruz bunu. Mi sveglio, uyanır uyanmaz, mi lavo la faccia. Yüzümü yıkarım dedim. Peki yüzümü yıkamaya giderim nasıl diyeceğim? Appena mi sveglio, mi lavo la faccia dedim. Bu bir. Bu bir. Yüzümü yıkamaya giderim diyeceğim. İki. Vado. Vado andare fiilinin şeyini, videosunu daha hazırlamadım. Onu da yollayacağım yapıp. Çok önemli bir fiil çünkü. Andare'den sonra fiil gelirse her zaman A geliyor. %99 A. Vado A koydum. Ondan sonra mastar geliyor. Infinito. Demek ki ne olacak? Lavarmi. Vado a lavarmi la faccia. Yani şu yok. Vado a mi lavo la faccia yok. Umarım anlaşılmıştır. Çok zor değil. Yani bu fiillerin iki çekimi var. Bir normal çekimi. Hı? Yıkanırım, işte uyanırım, kalkarım vesaire. Önüne geliyor. Şundaki si öne geliyor. Mi ti si ci vi si olarak değişiyor. Bir de mastar halinde kullanımı var. Mastar halinde mastar isteyen fiil veya başka bir şey de olabilir. Ha? Prima, senza vesaire gibi. Okey. Are ile bir fiil yaptık. Ere ve ire ile de yapıp konuyu bitireceğiz. Bu kadar basit bir konu. Ere ile biten şu fiili kullanıyoruz. Çok önemli bir fiil. Çok önemli bir fiil. Bu fiilin üzerine ne yazık ki fazla durulmuyor. Bu fiil mettersi. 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 Si'yi çıkaralım. Si'yi çıkaralım. Direkt geçişli haline bakalım bunun. Mettere. Mettere ne demek? To put, koymak. İşte metto il libro sul tavolo. Kitabı masanın üzerine koyuyorum. Mettere. Mettersi üzerine bir şey geçirdiğinde üzerine mi koyuyorum diyor. Yani biz Türkçe'de öyle demiyoruz ama İtalyan öyle diyor. Put on. Yani İngilizce'deki put on. Yani bu fiilden sonra yalnız dikkat edin, bu fiilden sonra muhakkak bir nesne gelmesi gerekiyor. Muhakkak. Tek başına kullanılmaz. Mi metto yok. Mi metto havada kalır. Olmaz. Che cosa ti metti diye sorarlar. Mi metto ti metti Si mette, si mette, ci mettiamo, vi mettete, si mettono. Ne demek mettersi? Demek ki giymek. Giymek. Bir şey giymek. Giyinmek değil. Şimdi geleceğiz giyinmeye de çünkü. Bir şey giymek. Yani muhakkak bir şey geliyor dedik. Yani ne olabilir? Herhangi bunu şöyle yapıyoruz. Değil mi? İşte la camicia. Gömlek giymek. Il maglione. Kazak giymek. La gonna. Etek giymek. I pantaloni. I pantaloni. Pantoloni değil. Bir sosyal medyada görüyorum yanlış şeyler oluyor. Pantoloni değil. O pantoloni Türkçe'de. İtalyanca'da pantaloni. I pantaloni. Le scarpe. Le scarpe. Ayakkabı giymek. Muhakkak bir nesne geliyor. La cravatta. Kravat takmak. Üzerine mi geçiyorum? Kravat takmak. Mettersi. Gli occhiali. Gözlük takmak vesaire vesaire. Buna bir sürü şey koyabiliriz buraya. Ha? Herhangi bir şey. Yüzük takmak, herhangi bir şey. Hep mettersi. Indossare fiili de var. Indossare fiili var. Dönüşlü fiildir o indossare. Ama mettersi'ye göre daha az kullanılır. Dolayısıyla ben genelde fazla öğretmem o fiili. Ama o fiil de var indossare. Çünkü o fiil öğretilince direkt o fiil kullanılıyor. Mettersi hiç kullanılmıyor. Ama mettersi özellikle pratik yaşamda çok daha fazla kullanılıyor. Okey. Demek ki mettersi'den sonra muhakkak bir nesne geliyor dedik. Okey. E'den yaptık. Ersi. Ersi. Şimdi ire ile biten bir fiil yapalım. İre ile bir fiil yapalım. Orada da bu kafa karışıklığı yaratan mettersiyle karıştırılan ama aslında karışmaması gerekir. Çok zor değil. Vestirsi fiilini kullanalım. Vestirsi. Bu da irsi ile. İre ile biten irsi. Vestirsi giyinmek demek. Giyinmek. Türkçe'de biz giymekle giyinmeyi aslında karıştırıyoruz. Birlikte kullanıyoruz. Ama İtalyanca'da çok net. Çok net aradaki fark. Mettersi bir şey giymek. Vestirsi giyinmek. O kadar. Bundan sonra herhangi bir nesne gelmiyor. Ne gelebilir? Bir zarf gelebilir. İyi kötü giyinmek vesaire. Çekelim. Mi vesto, ti vesti, si veste, ci vestiamo, Vi vestite, si vestono. Vurgulara dikkat, altına noktayı koyuyorum. Hı? Üçüncü çoğulda vurgu hep ilk hecededir. Yani %99. Ha? Unutmayalım. Demek ki mi vesto. Yani buradan sonra çok kişi yapar bu hatayı. Yani İtalyan lisesini bitiren, yani 5 sene sonra bitiren çocuklar bile mi vesto la camicia diyor. Mi vesto la camicia diyor. Hı? Okey. Bundan sonra bir şey koymuyoruz. Ha? Yani bundan sonra nesne yok. Ne olabilir? Bene, male, iyi kötü giyinmek. Veya şöyle bir örnek yapalım. Şunu silelim. Silelim, tahta biraz ufak. Allora la mattina, şöyle bir örnek yapalım. Örnek cümle kullanalım. Ne kadar cümle içinde kullanırsak o kadar daha iyi öğreniriz. Çok örnek yapmak gerekiyor. Yüzlerce örnek yapmak gerekiyor. Tek bir şey burada kalırsa ya teorik bir anlatım olur, orada kalır. Çok şimdi zamanımız fazla yok. Dolayısıyla şöyle bir cümle daha kuruyorum. La mattina mi sveglio alle 8, 8'de uyanıyorum veya uyanırım. Mi alzo subito, hemen kalkarım dedim. Mi alzo subito. Vado in bagno e mi lavo la faccia. Vado in bagno e mi lavo la faccia. Lavaboya gidiyorum ve mi lavo la faccia diyorum. Okey. Devam ediyorum. Faccio colazione. Faccio colazione. Faccio colazione. Dopo. Bunu hatırlıyorsunuz, dopo'yu. Dopo aver fatto colazione. Dopo ile ilgili videoya bakın. Dopo aver fatto colazione. Kahvaltı yaptıktan sonra, kahvaltı ettikten sonra mi lavo i denti. Mi lavo i denti, dişlerimi fırçalarım. Mi vesto. Giyinirim dedim. Ondan sonra bir şey koymadım. Mi vesto. Giyinirim. Giyiniyorum. Ed esco di casa.
Ed esco di casa. Burada D 2E olduğu için bir D kullanılıyor biliyorsunuz. Okey. Ed esco di casa, evden çıkarım. Mi metto sempre la cravatta. Şimdi burada mi vesto ile mi metto'nun yerini değiştiremem. Buraya mi metto yazamam. Çünkü ondan sonra bir nesne yok. Buraya da mi vesto diyemem. Çünkü burada bir nesne var. La cravatta. Aradaki farkı anladık sanıyorum. Aradaki fark bu. Evet. Dönüşlü fiiller kısaca bunlar. Bunun dışında dönüşlü gibi gözüken ama aslında dönüşlü olmayan fiiller var. Ona pronominali diyoruz. Yani zamirli fiiller. Bu mi, ti, si, ci, vi, si sonuçta zamir. Hı? Evet. Zamirli fiiller. Yani işte accorgersi, accorgersi farkına varmak, pentirsi, pişman olmak, vergognarsi, utanmak vesaire vesaire. Bunlar aslında riflessivi değil, pronominali ama anlatırken biz hocalar bunları aslında riflessivoların içine koyuyoruz. Çünkü kullanımı riflessivo gibi. Yani pentirsi pişman olmak, mi pento, ti penti, si pente. Öyle çekiliyor. Öyle çekiliyor. Dolayısıyla eğer siz akademik alanda eğer bir şey yapmayacaksanız size bu gerekmiyor. Gerekmeyen şeyler üzerinde durmamak gerekiyor. Hı? Va bene? Anlaşıldı sanıyorum. Son bir şey daha şey yapalım. Pronominali dedim. Pronominalinin dışında bir de riflessivi reciproci var. Riflessivi reciproci. Buna da biz Türkçe'de işteş fiil diyoruz. Ne demek reciproco? Yani karşılıklı, karşılıklı yapılan eylemlerde kullanılıyor. Demek ki iki kişi veya birden fazla kişi olması gerekiyor. Mesela çok emblematik bir fiil hangisi o? Vedersi. Vedersi. Vedersi görüşmek demek. Görüşmek. Ben mi vedo olmaz. Mi vedo kendimi görüyorum olur. Ha? Ha. Quando ci vediamo. Bunu ilk derste de anlattım. Hatırlarsanız ilk derste anlattım. Hemen başta. Quando ci vediamo. Ne zaman görüşüyoruz? Ne kullandım? Vedersi'nin birinci çoğulunu kullandım. Ne zaman görüşüyoruz? Ben karşımdaki bir kişi de olsa veya bütün sınıf olsa.
Quando ci vediamo? Hı? Ok? Böyle fiiller var işte, baciarsi, öpüşmek, incontrarsi vesaire vesaire. Tamam. Buna da reciproci diyoruz. Ama riflessivo gibi çekiliyor. Ama çoğul yani ci, vi, si önüne geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Mi, ti, si tekil gelmiyor. Evet. Riflessivler böyle. Az evvel de dedim. Riflessivoları hemen başta anlatmak gerekiyor. Yani 15-20 saat sonra anlatmak gerekiyor. Çünkü uyanmak, kalkmak, giyinmek, işte duş almak vesaire hepsi riflessivo. O kadar önemli. Yani 60 saat İtalyanca gördükten sonra eğer ben sabahları saat 7'de kalkıyorum diyemiyorsam vay halime derim ben. Dolayısıyla bu riflessivolara önem verelim. Kitaplarda bu ne yazık ki hep dedim 6. 7. ünite diyoruz ve geçmiş zamanla passato prossimo ile öğretiliyor. Tam bir karmaşa. Çocuk daha, öğrenci daha şimdiki zamanı bilemiyor. Geçmiş zamanla birlikte passato prossimo'dan sonra anlatıldığı için böyle bir karmaşa yaratılıyor. Evet, passato prossimo'yu da şimdi story'den bir anket yapmıştık. Riflessivi mi yoksa mı passato prossimo mu? Neredeyse 100, 130 kişi riflessivo demiş, 60-70 kişi de passato prossimo demiş. Onun için riflessivoları öne aldım. Ama passato prossimo'ya canlı bir yayından değil de belki bir videoda anlatmaya çalışıyorum. O da çok önemli. Kaçırmayın passato prossimo'yu. Çünkü ne yazık ki bence bütün kitaplar yanlış anlatıyor passato prossimo'yu. Hı? Evet, şimdi bitti. Bakalım sorulara. Eğer soru varsa başka riflessivo ile ilgili başka bir şey sanmıyorum. Anlatacağım. Bakalım. Şimdi ben şeylere bakayım. Mettere'yi sormuşlar. Mettere, mettere, evet, koymak, to put demek. Mettere. Io metto il libro sul tavolo. Tabii. Ama metto, mi metto olursa, mettersi olursa ben üzerime koyuyorum. Üzerime geçiriyorum yani. Hı? Giyiniyorum dedik. Mettere ne anlamı var? Mettersi olunca eylem kendi üstünde oluyor. Yani aradaki fark o. Sanıyorum soru yok gibi. Şimdi ben baktım. Çünkü zaten sanıyorum gereği kadar, belki hızlıca anlattım ama en azından biraz netleştiyse, netleşmediyse de Instagram'dan sorabilirsiniz istediğiniz soruyu. O zaman bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere diyelim. Videolarımı da devam edin takip etmeye. Umarım faydalı oluyordur. Teşekkür ederim.